Herife bak ya, herife bak. Peki anneme ne demeli? Benim skandallarım yetmiyor değil mi sana anne? İlla kendi skandalını yaratacaksın yani. İnanılır şey değil ya. Ya Elif'in şu evi alma saçmalığı yetmiyormuş gibi bir de annemin saçmalıklarıyla uğraşıyoruz.
Benim bu evden başka hiçbir şeyim yok. Ailemden kalan tek şey burası ev değil. Benim bir parçam. Babam bizim evimizi kendi elleriyle yaptı ya. Baba evi derler ya, ben de hası var hası. Bahçeyi de annem yapmıştı. Yani burası benim için bir evden daha fazla şeyi ifade ediyor.
Sen bu evi alamayacaksın Elif. Sen bu evi alamayacaksın. Güzelime bak ya. Nasıl çalışıyor.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne oluyor ya?
Can şimdi paparazzi maparazzi falan olur diye böyle bir şey oldum ben. Neyse hadi gel anlat, çok merak ediyorum.
Can abim öncelikle hoş geldin. Sana hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol Gülendam, sağ ol. Açsana şunu.
Gülendam.
Ya ne oluyor dur.
Ya hadi çok merak ettim.
Siz oturun, ben size bir çay koyayım. İyice kaynaşın siz.
Gülendam.
He.
İyi hadi anlat. Çok merak ettim.
Ya işte mal paylaşımı falan yani öyle sevimsiz konular konuştuk.
Yalnız bir şey diyeceğim. Gerçekten hemen boşanmayı kabul etmesine şaşırdım yani. Demek ki o da anladı artık ayak diremesinin gereksiz olduğunu.
Ya. Anladı tabii.
Hemen boşanacaksınız değil mi? Uzun sürmez.
Yani çok uzun sürmez tabii.
Ne zaman mahkeme?
Yani şimdi şöyle, öncelikle iki tarafın avukatında bir kendi arasında görüşmesi lazım. Ondan sonra da mahkeme olacak.
Sağ ol Gülendam.
Afiyet olsun. Ya şu iş bir olsun. Adağım var benim. Aa, Can abi. Can abi. Sen bunu gördün mü?
Ya Gülendam ya!
Bir saniye, bir dakika. Ya bir saniye.
Ya öf ya!
Ne o, ver bakayım, ver.
Tamam ya, tamam sonra bakarsın ya.
Ver bakayım, ver.
Sonra bak ya.
Ver.
İnanamıyorum, yayınlanmış. Aşkım seninle gurur duyuyorum.
Allah! Laflara bak, laflara bak ya.
Gülendam sen bir İso'ya baksana.
Ha bakayım ben İso'ya.
Ya tamam sonra okursun.
Ya dur, olmaz.
Ya tamam ya.
Olmaz, okuyacağım. Vay be.